Abdullah bin Amr anlatıyor. Resulullah'ı sallallahu aleyhi ve sellem Kabe'yi tavaf ederken gördüm. O şöyle diyordu: Ey Kabe! Sen ne güzelsin ve kokun da ne güzel. Sen ne yücesin ve saygınlığın da ne yüce. Hazreti İbrahim Hacer'le evlenmiş ve İsmail adını verdikleri bir çocuğu dünyaya gelmişti. Hazreti İbrahim Hacer'i ve oğlunu alıp Mekke'ye, bugün Kabe'nin ve Zemzem kuyusunun bulunduğu yerin biraz yukarısında yer alan büyük bir ağacın altına getirdi. O günlerde bu bölgede su bulunmadığından kimse yaşamıyordu. İçi hurma dolu bir bohça, su dolu bir kırba ve emzikli bir çocukla oraya bırakılan Hacer, yanlarından uzaklaşıp giden Hazreti İbrahim'e seslendi. Ya İbrahim! Ne insan ne de başka bir şey olan bu vadide bizi bırakıp nereye gidiyorsun? Ancak Hazreti İbrahim geriye dönüp cevap vermedi. Nihayet Hacer, sana bunu emreden Allah mı diye sordu. Buna cevaben Hazreti İbrahim, evet, Allah emretti diye karşılık verdi. Aldığı cevapla ikna olan Hacer, öyleyse Allah bizim yok olup gitmemize izin vermeyecektir dedi. Onlardan göze görülemeyecek kadar uzaklaşan Hazreti İbrahim, Seniyye mevkiine gelince, yüzünü bugünkü Kabe'nin bulunduğu noktaya dönüp ellerini kaldırdı ve şu duayı yaptı. Rabbimiz, ben çocuklarımdan bazısını senin kutsal evinin Kabe'nin yanında ekin bitmez bir vadiye yerleştirdim. Rabbimiz, namazı dosdoğru kılmaları için böyle yaptım. Sen de insanlardan bir kısmının gönüllerini onlara meylettir. Onları ürünlerden rızıklandır. Umulur ki şükrederler. Aradan geçen zaman içinde Hacer'in kırbasındaki su tükendi ve etrafındaki iki yüksek tepe yani Safa ile Merve arasında çaresiz bir şekilde su aramaya başladı. Hacer bu suretle Safa ile Merve arasında yedi defa gitti geldi. Su bulmak için çırpınan Hacer bir ses işitti ve ardından da "Sesini işittirdin, bize yardım et" dedi. Bu esnada zemzem suyunun bulunduğu yerde bir melek göründü. Melek yeri kazıyordu ve nihayet su göründü. Çıkan zemzem suyundan içen Hacer, oğlu İsmail'e de içirdi. Suyu bir yandan avuçlarıyla kırbasına dolduruyor, bir yandan da zayi olmasın diye bir çukur kazıyordu.
Yıllar sonra İsmail büyümüş ve Cürhüm kabilesinden bir kızla evlenmişti. Hazreti İbrahim onları ziyarete gelmiş, kendisini karşılayan İsmail'in eşine oğlunun nerede olduğunu ve ne yiyip içtiklerini sormuş, gelini de İsmail'in ava gittiğini, kendilerinin et yiyip zemzem suyundan içtiklerini söylemişti. Bunun üzerine İbrahim, Allah'ım yiyecek ve içeceklerine bereket ver diye dua etmişti ki, bu duaya atıfta bulunan Peygamberimiz, İbrahim'in duası nedeniyle Mekke'nin yiyecek ve içeceklerinde bereket vardır açıklamasında bulunmuştur. Hazreti İbrahim oğlunu göremeden geri dönmüştü. Ziyaret amacıyla tekrar geldiğinde İsmail'le karşılaşmış ve ona, "Ey İsmail! Rabbin kendisi için bir ev inşa etmemi bana emretti" demiş. Hazreti İsmail de o halde Rabbinin emrini yerine getir diye karşılık vermiştir. Hazreti İbrahim'in ancak Allah senin de bu işte bana yardım etmeni emir buyurdu demesiyle Hazreti İsmail, öyleyse yardım ederim demiş ve Hazreti İbrahim yüksekçe olan yeri göstererek Allah işte buraya bir ev inşa etmemi emretti demişti. Dolayısıyla Rabbi ona Kabe'nin yerini göstermişti. Böylelikle baba oğul birlikte Allah tarafından işaret edilen yere Beytullah'ın temelini atıp duvarlarını yükseltmeye başladılar. Hazreti İsmail taş getiriyor, Hazreti İbrahim de örüyordu. Bir yandan da dua ediyorlardı. Duvarlar iyice yükselince makam-ı İbrahim'de bulunan taşı getirdi Hazreti İsmail. Hazreti İbrahim de onu basamak olarak kullanıp duvarları örmeye devam etti. Kabe'yi yani Beyt-i Haram'ı insanların din ve dünya hayatlarını sürdürebilmeleri için sebep kılan Yüce Mevla, onlar Mescid-i Haram'dan müminleri alıkoyarken ve oranın bakımına ehil de değillerken Allah onlara ne diye azap etmesin ifadeleriyle bu mekanın ayrıcalığına dikkatleri çekmiştir. Bununla birlikte Mekke'yi insanların değil Allah'ın haram kıldığı, Allah'a ve ahiret gününe iman eden hiç kimsenin orada kan dökmesinin helal olmadığı, hatta müşrikler kendileriyle savaşmadıkça orada savaşın helal olmayacağı ayet ve hadislerde belirtilmektedir. Rabbimiz, İbrahim ve İsmail peygamberlere inşa ettirdiği evi kendine nispet ederek beytim yani evim diye nitelendirmiş, savaş halinde bile oraya girenlerin güven içerisinde olacağı teminatını vermiştir. Bu ayrıcalığa sahip olan Kabe, içerisinde bulunduğu kentinde ayrıcalıklı kabul edilmesine vesile olmuştur.
Yeryüzünde insanlar için kurulan ilk ibadethane olan Kabe, Allah Teala tarafından mübarek ve hidayet kaynağı olarak takdim edilmekte, yolculuğuna gücü yetenlerin hac etmesi, Allah'ın insanlar üzerinde bir hakkıdır ayetiyle Kabe'nin önemine dikkat çekilmekte, sonra kirlerini gidersinler, adaklarını yerine getirsinler ve Beyt-i Atik'i, Kabe'yi tavaf etsinler ayetiyle de teyit edilen bu tarihsel konumun İslam ümmeti aracılığıyla kıyamete kadar sürdürülmesi talep edilmektedir. Bununla beraber tavaf edenler, kendini ibadete verenler, rükû ve secde edenler için evimi tertemiz tutun ayetiyle Kabe hizmetine de değinilmektedir ki, Müslümanlar arasında çok özel bir yere sahip olan Kabe, cahiliye döneminde bile kendisine hizmet eden kabilelere ayrıcalıklar sağlamıştır. Nitekim Kabe'nin hizmetlerini yürütmekte olan Kureyş, hem ticaret hayatında hem de farklı ülkelere yaptıkları seyahatlerde bir takım ayrıcalıklar elde etmiştir. Bu iltifata atıfla Yüce Allah, kendilerini besleyip açlıklarını gideren ve onları korkudan emin kılan bu evin Rabbine kulluk etsinler buyurarak Kureyşlilere çağrıda bulunmuştur. Hazreti İbrahim ve Hazreti İsmail'e verilen evimi tertemiz tutun talimatıyla birlikte başlayan Kabe hizmetleri, Hazreti Peygamber'in dedelerinden Kusay bin Kilab zamanında Kureyş'e geçmiştir. Huza kabilesini Mekke'den çıkaran Kusay, hacıların su ihtiyacının karşılanması, Kabe'nin örtüsüyle ilgilenme ve anahtarlarını elinde bulundurma, Kabe'nin bakım ve onarımı, yoksul hacılara gıda temini gibi şeref ve saygınlık ifade eden vazifeleri Kureyş'in uhdesinde toplamıştır. İnsanlar için kurulan ilk mabet olduğu Kur'an'da ifade edilen Kabe, rivayetlere göre Hazreti Adem veya oğlu Hazreti Şit tarafından bina edilmiştir. Zamanla tahrip olan Kabe'nin duvarları aşınmış, hatta bazen sel gibi doğal afetler yüzünden yerle bir olmuştur. Bu nedenle Kabe, tarihin farklı dönemlerinde yeniden yapılmış veya kısmi tadilat görmüştür. Söz gelimi amcası Abbas'la birlikte Hazreti Peygamber'in de bilfiil çalıştığı Kureyş'in Kabe'yi inşası, miladi altı yüz beş yılına denk gelir. Kabe'de bulunan buhurdanlıklardan sıçrayan kıvılcımlardan içerideki örtü tutuşmuş, çıkan yangında Kabe tamir görmesi gerekecek şekilde tahrip olmuş, ayrıca Kabe'nin içindeki Hazreti İbrahim'den kalan kuyuda saklanan altın ve mücevherler de çalınmıştı. Bundan dolayı Kureyşliler Kabe'yi onarırken üzerini de tavanla örtmek istiyorlardı.
Derken Kureyş'in Kabe'yi onarmayı düşündüğü bu dönemde bir kaza meydana gelmiş, kazada Rum tüccarına ait inşaat malzemesi taşıyan bir gemi şiddetli rüzgar nedeniyle Mekke'nin Şuaybe limanına doğru sürüklenmiş ve karaya çarparak parçalanmıştı. Bunu duyan Velid bin Muğire yanına birilerini alıp kaza mahalline gitti ve tahtaları satın aldı. Hazır malzemeyi bulan Kureyşliler, Kabe'yi yıkıp yeniden inşa etme ve satın aldıkları tahtalarla da Kabe'ye çatı yapma hususunda anlaştılar. Böylece Hazreti İbrahim zamanında çatısız inşa edilen Kabe'ye bir çatı yapılmış ve duvarları da yükseltilmiştir. Ancak inşaat devam ederken bir araya gelerek Kabe'yi onaran kabileler arasında Hacer-i Esved'i yerine kimin koyacağı meselesi tartışmaya sebep olmuştur. Bu şerefi elinde bulundurmak isteyen kabileler arasında çıkması muhtemel bir savaş, herkesin güvenini kazanmış olan Hazreti Peygamber'in hakemliğiyle önlenmiştir. Zira Muhammedül Emin olarak anılan Hazreti Peygamber, Hacer-i Esved'i yerine koyma şerefinin kendilerine ait olmasını isteyen kabilelerden birini tercih etmek yerine, bir örtü istemiş ve Hacer-i Esved'i yere serdiği örtünün üzerine koymuş, ardından da Kureyş'in dört kolundan birer adam istemiştir. Kabileleri adına gelen kişilerden örtünün birer ucunu tutarak kaldırmalarını istemiş, Peygamberimiz de konulacağı yerin hizasına gelince örtünün içinden alıp onu kendi eliyle yerine yerleştirmiştir. Kabe'nin kapısı ise merdivenle girilecek kadar yüksek yapılmış, iç zemini de bu yüksekliğe kadar molozla doldurulmuştur. Ancak Hazreti İbrahim'in temelleri üzerinde olmasına rağmen malzeme yetersizliği nedeniyle Hicr, Kabe'nin dışında bırakılmıştır. Bu hususta Hazreti Ayşe, neden onu Beytullah'a dahil etmediler diye sorduğunda Hazreti Peygamber, çünkü kavmin masraflarını karşılayacak imkan bulamadı demiş, neden kapısı yüksek diye sorulduğunda da, kavmin istedikleri oraya girsin, istemedikleri de girmesin diye böyle yaptılar demiştir. Arkasından da, ya Ayşe, kavmin cahiliye döneminden yeni çıkmış olmasaydı ve buna karşı çıkacaklarından korkmasaydım, Hicri Kabe'ye dahil eder, Kabe'nin kapısını yer hizasında yapardım buyurmuştur. Yezid bin Muaviye zamanında Şamlılarla mücadele esnasında Kabe tekrar yanmış ve neredeyse tamamen tahrip olmuştu.
Kabe'nin duvarlarının yıkılıp yeniden yapılması hususunda ihtilaf meydana gelince Abdullah bin Zübeyir, sizden birinin evi yansa onu yenilemedikçe rahat etmez. O halde Rabbinizin evine nasıl razı oluyorsunuz diyerek halkı yönlendirmiş ve onun girişimleriyle Müslümanlar el birliğiyle Kabe'nin duvarlarının kalan kısımlarını yıkıp binayı Hazreti İbrahim'in temellerine göre yeniden inşa etmiştir. Abdullah bin Zübeyir bu inşaat esnasında Hicri binaya dahil etmiş, Kabe'yi genişletme faaliyetinin yeni bir fitneye sebep olmasını engellemek amacıyla da temelin üzerine açarak Hazreti İbrahim ve İsmail tarafından atılan temeli insanlara göstermiştir. Böylece ilk mabet, ilk temelleri üzerinde yeniden yükselmiştir. Bundan sonraki tarihi süreçte Abdullah bin Zübeyir, Kabe'de bir takım değişiklikler yapmış, ardından Emevi halifesi Abdülmelik bin Mervan'ın onayıyla bu değişiklikler üzerinde de yeniden tadilata gidilerek Kabe, Kureyşler tarafından inşa edilen asli haline döndürülmüştür. Siyasi mülahazalarla Kabe'nin tekrar Kureyş'in yaptığı şekle dönüştürülmesini onaylayan Abdülmelik, Hazreti Peygamber'in Hazreti Ayşe'ye söylediği, kavmin Allah'a şirk koştukları dönemi yeni terk etmiş olmasaydı, ona hicri ilave etmek için beytin bir kısmını yıkar ve onu eklerdim sözü yıllar sonra kendisine hatırlatıldığında bundan etkilenmiş ve bunu Kabe'yi yıkmadan önce işitseydim, onu Abdullah bin Zübeyir'in inşa ettiği şekilde bırakırdım demiştir.